Ya bu şarkıyı zaten duyduğum zaman ben tüylerim diken diken oluyor.
Evet, hemen. Değil mi?
Evet, yani çok hakim de değilim şarkıya.
Hı.
Yani sözsel anlamda böyle bunu galiba daha önce
Bülbüloğlu. Polad Bülbüloğlu'yla
Polat Bülbül, evet, o Kültür Bakanı'ydı
Hı.
inanılmaz.
galiba.
Aynen.
Azerbaycan'ın eski Kültür Bakanı.
Hı.
Ama inanılmaz bir versiyon o. Yani Şebnem Ferah'la ikisi böyle hemen mesela benim kulağım bir erkek sesini istedi orada.
Evet.
Ben o zaman gidip söyleyeyim.
<laughs> Vallahi istiyorsan yapma.
Bilmiyorum şarkıyı ama öyle. Böyle bir sıkıntı var. Beraber söyler miyiz?
Çok güzel olur.
Ama
Bence de. Bence de güzel olur.
Ama
Geliyorum o zaman. Ben sözlerini bilmiyorum bir şekilde.
atacaksın. At topu. Ya Murat, ne yapacaksın peki sözleri bilmiyorsan?
bir cesaretli ya.
Bak
Ya daha önce salladıklarım gibi.
etkilemeye çalışma kızı.
Bence Aynishan söyleyecek, o tekrarlayacak.
Peki o zaman biz girelim bakalım ne oluyor. O gözler, o gözler.
Allah.
Gözler gibi her taraf kara. Bu yollar seni aparır hara. Yine bu seher güneş nur yere eğler. Bir təzə nağıl başlar dünya, oyan ey güneş oyan. Al elvan boya, yoksa bu deniz uçar. Bir zulmet gece deniz kaçar. Yine bu seher güneş nur yere eğler. Bir təzə nağıl başlar dünya, oyan ey güneş oyan. Al elvan boya, yoksa bu deniz uçar. Bir zulmet gece deniz kaçar. Gel ey seher, gel ey seher.
Teşekkür ederim.
Murat yalnız hatırlıyorsun genellikle böyle başlayıp hüsranla sonuçlanan şeyler olmuştu.
Murat hani bilmiyordun?
Evet abi.
Hani bir anda beni mi seçeceksin?
Bir de bir dakika, bir dakika.
Yo.
Hani bilmiyordun sözleri? Hani bilmiyordun?
Yok, kulak alışkanlığım varmış.
Hani bilmiyordun? Hani bilmiyordun?
Yoksa bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum.
Ama çok güzeldi ya. Maşallah sana.
Bence orada isminiz
Süper.
Süper.
neydi pardon? İsminiz neydi?
Aynı Şan.
Aynişan.
Aynişan orada beyinden bir transfer. Bluetooth'la attı oraya kafaya bir anda.
Ay ya.
Öyle geldi. Çünkü bayağı biliyorsun yani.
Ya çok güzeldi.
Abi şöyle kulak yani.
Aksan falan.
Orada mesela ne anlattığını bilmiyorum sözsel olarak. Duyumsal olarak söyledim yani.
Çok güzeldi.
Duyumsal olarak
Çok
Sen
söylemek ne demek?
güzel bir performans.
her türlü söylersin.
Oh. Vallahi Aynişan böyle gözlerine bakarak şarkı söyledi.
Aynı şan.
Düet yaptığımız için şey.
Evet ama biz kıskandık anam, ne yapayım?
Senin düet yaptığın için diyen dillere kurban ben. Düet yaptığımız için anlat.
Biz Aynişan'ın arkasında koro oluşturalım.
Biliyor bu işi.